Hardcore dünyasıyla daha karşınızdayım. O oğlum köy lan. Abi akşam yatmaya koyunu öldürüyordum. Oğlum bu köye çıktı. İnşallah demirci vardır. <laughs> Şu an tek adam bu arada demir. Oğlum ilk katlı evler var. Bu köy bayağı zengin bence. Hemen yağmalayalım. Köyün odunlarına dokunmayacağım. Keşke başka bir şey söyleseydim. Köyün şeyi var. Adı ne bunun? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Alayım kanka. Direkt ben set oldum. Bak. Mesela bayağı şu an direncim var. Korumam var. Merhabalar. Sen ne veriyorsun? İğrenç bir şey. Oğlum. Dalga mı geçiyor lan bu? on bir tane demir. altı. Bir de kılıç. Oğlum. Çüş. Herhalde oyunu bitirmemize sağlayacak. Ateş boyutu bir aşırı iyi bir. Ateş boyutu iyi. Keskinlik iyi. Bu ne? Elma var. Okey, kask var. Artık şaşırmıyorum bu arada. Şöyle şunları da almak istiyorum. Kese var oğlum. Boş kese mi? Boş da olsa dolu da olsa bana sıkıntı yok. Kanka set oldum ben. Ee, şu an ne, ne amacı kaldı ki oyunun? Bunda, burada neler var? Okey, bu ne? Ha, köy, okey. Köyün haritası. Oğlum yemek kaynağımızı da çözdük. Yani direkt oyuna başladığımızdan yendik. Okey. Oyun bitti zaten. Bu, bu arada böyle şanslı köy çıkardığım için demir golemi kesmeyeceğim. Yani her oyuncu şunu da yapıyor. Şöyle demir goleme vuruyor. Kaçıyor. bir, iki, üç koyuyor. Ve şöyle öldürüyor. Ben bunu bugün yapmayacağım. Evet, hiçbir şekilde yapmıyorum abi. Ben çünkü böyle köyler çıktığında sevinerekten hiçbir demir goleme zarar vermiyorum. Evet. Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Anladın mı? Ha, görmemiştim. Anladın mı lan? Keserim ha. Git alır ha. Oğlum yiyecek kaynağımız zaten varmış lan. Köyü boşuna sömürüyorsun lan. Bunun gibi evlerde var mı? Bunun gibi evlerde yatak varmış. Okey. Bu arada bir şey diyeyim mi? Oğlum.
Lan bu oyun benimle dalga mı geçiyor? Oğlum şu biyomun güzelliğine bak lan. Bir tane daha. Kanka dört tane oldu, farkında mısın? Biz on bir tane. Sen beni Nether'a mı gitmemi istiyorsun? Herhalde öyle bir şey istiyor da neyse. Ben gitmeyeceğim. Gitmem. Yok. Neyse. Bak şöyle etrafımıza bakalım. Güzel mi güzel değil mi? Dağa çıkalım mı? Dağdan daha iyi, daha rahat görürüz. Ama önce kalkan falan yapalım. Kanka ben köyü sömür, sömürdüm. Ama kesinlikle evlerine dokunmayacağım. Yani böyle iyi bir köy bulursanız hepiniz sömürürsünüz büyük ihtimal. Bak şöyle haritadan bakalım. Hmm, köy bayağı büyük bir köymüş. Evet. Demir kazma, bir tane kalkan, ondan sonra başka bir şeye ihtiyacım yok. Bir tane de balta. Okey. Beş tane ile yeter herhalde. Bu burayı yağmalamayacağım. Daha fazla ve köylere de köyleri yağmalamak istiyorum. Ben şöyle bak koydum ha. Bakın. What? Oğlum. Oh, şöyle yapsana oğlum, aşırı yani. Neyse ben bir şey demek istemiyorum, konuşamıyorum zaten şu an. Hemen şöyle çekelim. Şöyle şunları şuraya geçirelim ya. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Yani bu hardcore'da da herhalde ekmek yiyerekten bitireceğiz. sekiz tane varmış aslında. Bir tane kürek ve bir tane de pantolon yapabiliriz. Okey. Şunları bir dönüştürelim de okey. Pantolon var mıymış? Yok. Yok. Bir tane de kürek yapayım. Okey. Şimdi var mı? Evet. Sigma sigma boy sigma boy. Neyse. Kanka dağa çıkmak istiyorum. Dağ. Dağda bir şey mi gördüm lan? Ha şeymiş. Adı ne? Neyse <laughs> adını unuttum. Ayçiçeği, evet. Ayçiçeği değil miydi lan onun adı? Neyse ya boşver. Ha işte bu, bu. Bu şeylerden. Bunun adı ne? Adını unuttum bunun. Ayçiçeği diye biliyorum. Ay'a bakıyor ya. Yok. Gün.
Güne bakıyor lan. Güneşe bakıyor. Yanında da ayçiçeği. Neyse. Rakam bu arada. Şu an amacım şöyle olacak. Direktman gidip golemi de şey yapacağım. Bırakacağım. Öyle koş koş. Direkt abi şu an golemi bırakacağım. Oğlum bu golem mi lan? Golem değilmiş lan. Öldür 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 hepsini öldür. Öldür öldür hepsini öldür hepsini. Öldüreceğim sizi oğlum. Siz hayırdır oğlum demir golemi öldürüyorsunuz ha? Siz hayırdır yani, siz kimsiniz oğlum? Siz hayırdır yani, kimsiniz? Okey, demirlerini de alın demir golemin. Okey, şurada bir tane daha varmış. Oğlum bekleyin lan. Sizi ben öldürmeyeceğim. Oğlum demir golem el atsana. Oğlum hardcore'dayım. Ne olur bir anlayış gösterin lan. Oğlum, ne olduğunu anlamadan ölüyorum az kalsın. Okey. Oğlum vazgeçtim lan, ben burasını yağmalamayacağım. Oğlum ölüyorum. Hardcore oğlum bu. Oğlum ne olur ölmeyeyim. Okey hadi hadi ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Kaçıyorum kanka, boş verin ya. Başlarım oğlum yağmalamayı da. Kaç abi, umurumda değil şu an, köye giderekten uyuyacağım kanka ya. Oğlum az kalsın ölüyordum. Bir de böyle bir seed'de kaçırmak istemiyorum açıkçası. Bu arada bu videoya on beş like gelirse şey yapacağım. Seed'in koordinatlarını işte kodlarını yorumlara yazacağım yani on beş like gelirse, herkes bir like atarsa on beş like de oluruz. Bu arada altmış abone için teşekkürler. yüz abone inşallah olur çabucak. Kanka hemen şöyle uyuyayım ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun bu arada? Bir dakika. Oğlum evde yatak yok. Dalga geçiyor herhalde. Oğlum köy, siz beni öldürmek mi istiyorsunuz lan? Hardcore mu bitirmek istiyorsunuz illa? Uyu lan şunda. Zaten sarı yatak. Severim sarı yatağı. Tamam. Birinci gün hoşça kal. İkinci gün merhaba. Orada amacım yüz, yüz gün abartı. Şey güne ulaşmak. yirmi gün, güne ulaşmak. Tabi hemen ikinci kez o demir golemi devre dışı bırakacağız. Okey, hazırsan geçelim. Bu arada şurada bayraklı, bayraklı gördüm. Ne biliyorum da bayraklı değilmiş ya. Hızlıca kanka bırakacağım. Hem de hızlıca bırakmam lazım ki. O Oğlum, vur lan şuna. Okey. Şöyle kazalım. Ay. Koca kanka şu ikisini de kazdık mıydı bitti. Gel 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 çıksın. Çık oğlum çık. Çık lan. Oğlum çıksana. Çık. Çık lan. Çık çık. Çıksana. Okey. Çıktı. Sonunda lan gelin lan. Adamınız var mı lan? Bende demir golem var lan. Oğlum demir golem beni koru. Ben seni kurtardım. Oğlum, ölüyordum. Bu arada şu an demir golem olduğu için rahat bence rahatça yağmalayabiliriz. O yüzden yağmalamaya geçiyorum. Siz o, o sırada hani like atıp abone olup yorum yaparsanız iyi olurdu. Yani ben hemen yağmalayıp geliyorum ya. Burada abi sesim için kusuruma da bakmayın yani. Hemen abi şöyle yağmalamaya geçelim de. Kanka yani kanka vurabileceğin, öldürebileceğin yani hardcore'da beni. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Oğlum şimdi şimdi öldürebileceksiniz evet. Oğlum. Oğlum şu an ölüyorum lan. Herhalde öleceğim. Kankalar hakkınızı helal edin. Ölüyorum. Okey hadi hadi sen de öl. Okey. Kötü kanek, kötü kanek iksiri çıkardı. Kaçmış? Kötü kanek iki. Okey. Şöyle tecrübe iksirlerinden tutun. Bu ne? Keskinlik bir. Okları da alalım. Saman gerek yok. Şu borudan alalım. Evet bitti. Gabe demir golem ölmek üzere. Üzeretten. Demir golemi şey mi yapsak? Biraz korusak mı? Biraz güçlendirsek mi diyorum. Yok demirim varsa olsa biraz güçlendiririm. Kanka şeyle güçlendir güçlendirebiliyor muyuz ya? Göğüslük falan. Bence olmalı. Yok. Onlar. Okey kanka onlar. Okey, thank you. Kanka bence olmalıdı ya. Yok olmuyor. Kanka sen benim için burada bir şeyler yapacaksın artık. Kanka. Bir de çok güzel yerdeler.
Artı burası niye bunların? Köy Hay neyse hemen ben. Arkadaşlar hazır mısınız? Bir dakika hop. Nerede? Oğlum. Abi gitme ya. Şarkı söylüyorduk. Abi gidiyorlar ya. Tabii ikan. Evet. Kötü ihaneti içiyorum o zaman. üç, iki, bir. Okey. Baskından sonra başlayacak. Ve kanka şu an herkes bir yere dağılması lazım. Mallar dağılmıyor. Evet. Evet abi o zaman kasmaya başlıyoruz. Abi inşallah zor baskın gelmez. Baskın iki içtim de o yüzden biraz zor gelebilir. Yani ben bu baskında bir tane ölümsüzlük totemi bulursam gayet benim için iyidir. Bir de kanka ben şöyle ben de dururum kanka. Okey. Şöyle. Bizimki de böyle çıkıyormuş. Okey. Sıkıntı yok da. Baskın şimdi nereden geliyor? Onu da bulmamız da lazım da oğlum öleceğim. Baskın da atlatmadan ölürsem bilin ki bu seri bitti. Oğlum belmişler lan. Okey. Okey hemen şöyle öldürelim. Okey. Başka başka başka. Başka yok mu? Başka başka. Kanka ben şimdi temizleyip geliyorum. He, bir mob'lu şey yapmışız. İki mob kal bir mob kalmış. Abi videoda değilmişim ya. Delme mi var lan bunda? Delme var lan. Oğlum, öleceğim de. Oğlum okey. Okey okey. Bir mob kalmış. Okey bir mobu da öldürürüz herhalde ya. O kadar da değiliz herhalde. Oğlum şu an aşırı şey gergin oldum ya. Daha üç mob dört mob da böyleysem on mob falan olduğunda ben bittim. Hadi bulun, bulmak istiyorum. Böyle yapmak onları çağırmak mı acaba? Ben de seslendiriyor ki. Ama şu an bulamıyorum bir mob. Aynen. Kafamda mas ne yapıyorsun? Technoblade. Ben ona Technoblade diyorum abi. Technoblade. Kanka adam golemin yanında geziyor ya. Nerede ki? Onu bulamıyorum kanka. Ne yapıyorsun kanka? Sen ne takaslıyorsun? Alev. Kötü. Geç. Abi ben onu oğlum son kişi buralardaymış ya. Gel gel. Gel. Hadi seni öldüreyim. Diğer baskına başlayalım. Ben kanka tekrar yiyeyim abi yemeklerimizi. Canımız De. Oğlum uyumam lazım acil. Abi hadi uyu uyu uyu. Hadi. Ama şu an deli gibi tıklıyorum ama uyumuyor. Oğlum akşam değil mi lan? Oğlum, hadi o abi baskın geldi andaydım ya. Oyun beni sevmiyor ya. Minecraft seni seviyorum ama sen beni niye sevmiyorsun? Neyse başlayalım. Uf, hadi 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 abi şu an şey yapmam lazım. Acil onları bulmam lazım. Sizi bulmam lazım. Bu kez ne taraftan geldiler acaba? Bak bir, bir şöyle birazcık eksilse demir golemlerden biri öldürdü. Ama eksilmezse öldürmedi. Benimki benim borazan duyurmuyor. Evet. Kanka inşallah buralardadır da. Hiç yormazlar ya. Neredeler? Burada değiller. Abi demir golem de korkuyor ya. Demir golem. Korkma, saklanma, yardım et golem. Oğlum bence buralardadır ya ya. Değil mi? Ne olur burada olsunlar. Oğlum hadi be. Geçenkiden, geçenkinde de buralardaydılar da. Oğlum yok lan. Hemen ben bulup geliyorum bir tek. Bak bu baskın bir gündür arıyorum ve yok baskın. Baskın ikideyim şu an ve yok şu an baskın. O yüzden yani bilemiyorum. Ya baskını bulamadım. O yüzden videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.